Merhaba arkadaşlar, biyoloji sorularımıza 15. sorudan başlıyoruz. İlk sorumuzdan aşağıdaki canlılardan hangisinde oksijenli solunum mitokondride gerçekleşmez diyor. Şimdi biliyoruz ki mitokondri organelinin görevi oksijenli solunum yaparak ATP üretmektir. Ve mitokondri organeli de ökaryotik canlılarda bulunuyor, prokaryotlarda bulunmuyordu. Neden? Çünkü prokaryotlarda hiçbir şekilde zarlı organel bulunmayacaktı. Mitokondri organelinin de çift zarlı bir organel olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla hiçbir şekilde prokaryotik canlılarda, bakterilerde olsun, arkelerde olsun mitokondri organeli bulunmayacak. Tabii ki de bunların yapısında bu organel bulunmuyor diye oksijenli solunum yapmıyor anlamına gelmiyor. Bunlar da sitoplazmasında hücre zarından özelleşmiş mezozom denilen yapılar bulunuyor ve bu yapılarda oksijenli solunumun gerçekleşmesi için gerekli olan enzimler bulunuyor ve bu sayede ise oksijenli solunum gerçekleşiyor diyebiliriz. Şıklara bakacak olursak öglena, mantar, solucan, eğrelti otu bunların hepsinin ökaryotik canlı olduğunu biliyoruz ve ökaryotik canlı olması da onların yapısında kesinlikle oksijenli solunum yapıyorsa mitokondri organeli olduğunu söyleyebiliriz. Fakat siyanobakteriler prokaryotik canlılardır ve bunlarda mitokondri organeli bulunmaz. İkinci sorumuza, 16. sorumuza bakacak olursak bir yorum sorusu aslında. Tarım ürünlerine zarar veren böcek türüne mücadele etmek için böcek ilacı püskürtülüyor. Bu kimyasal ilacın etkileri gösteriliyor. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır diyor. Şimdi grafiğe bakacak olursak birinci uygulamada böcek ilacı püskürtüldükten sonra yalnızca iki tane böceğin yaşadığını görüyoruz, hayatta kaldığını görüyoruz. İkinci uygulamada ise daha fazla, ikiden daha fazla 4 tane böceğin yaşadığını görüyoruz. Şimdi buradaki duruma bakacak olursak cevaplarda neler var, nasıl yorum yapabiliriz bakalım. A şıkkında uygulanan ilacın bazı özelliklere sahip böceklerin seçilmesine neden olduğu söylenebilir. Evet, bu ilaç sayesinde daha dayanıklı bireyler ortamda çoğalacaktır diyebiliriz. Daha dirençli bireyler ortamda bulunacaktır diyebiliriz. O yüzden de zaten ikinci uygulamada buna bağlı olarak daha fazla böcek türü ortamda gözleniyor.
B şıkkına bakacak olursak bazı böceklerin ilaç uygulamasından önce böcek ilacına karşı dirençli olduğu söylenebilir. Evet, birinci uygulamaya bakacak olursak böcek ilacı uygulamasından önce bu hayatta kalan iki tane böcekte kesinlikle bir dirençlilik söz konusu ki böcek ilacından hiçbir şekilde etkilenmiyor ve yaşamına devam edebiliyorlar diyebiliriz. İkinci uygulamada C şıkkında ikinci uygulamada ilaç kullanıldığı anda kesinlikle böcekler mutasyona dirençli hale gelmiştir. Bir kere ilaç kullanıldığı anda anında bu mutasyon gerçekleşmez. Mutasyon için birden gerçekleşen bir olay olduğunu söyleyemeyiz ve kesinlikle ibaresini de kullanamayız özellikle bu tarz sorularda. Dolayısıyla bu cevabımız yanlıştır ama diğer cevaplara da bakalım. Birinci uygulamadan sonra hayatta kalan böceklerin bu özelliklerini yavrulara aktardığı söylenebilir. Evet, dirençli olan bu geni, bu ilaca karşı olan dirençli genlerini yavru bireyleri de aktaracaklar ki o yüzden de ikinci uygulamada daha fazla böceğin dirençli olduğunu görüyoruz. E şıkkında ise tarım zararlısı böcekler arasında kalıtsal varyasyonların bulunduğu söylenebilir. Yani adaptasyondan bahsediyor. Adaptasyon da çevreye karşı direnç göstermeydi. Dolayısıyla yine buna da kabul edebiliriz. 17. sorumuzda mitoz bölünme sorusu. 2N eşittir 16 kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesine ait metafaz ve anafaz evrelerindeki kromozom sayılarını sorulmuş. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin cevabı doğrudur diyor. Şimdi mitoz bölünmede şunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kromozom sayısı yavru bireylere, yavru hücrelere eşit olarak dağıtılacaktı. Yani benim ana hücrem eğer 2N eşittir 16 kromozomluysa, 16 kromozomluysa yeni oluşacak diğer iki hücrem de, yeni oluşacak diğer hücrelerim de 2N eşittir 16 kromozoma sahip olmak zorundadır. Direkt 16 yazalım. 2N eşittir 16 kromozoma sahip olmak zorundadır. Şimdi bu bize neyi verecek? Demek ki mitoz bölünme sırasında bir olay gerçekleşiyor ve kromozom sayımız her iki hücreye de sabit bir şekilde dağıtılıyor, eşit bir şekilde dağıtılıyor diyeceğiz.
Nedir bu durum? Kromozomların anlık olarak iki katına çıktığı bir evre var. Bu da anafaz evresiydi. Şöyle ki normalde kromozomlar iki kromatitli şekilde şu şekilde bulunacaktı. Fakat anafaz evresinde ben bunların kinetokor bölgelerinde iğ ipliklerini tutup ayırdığım zaman sentromer bölgelerinden bir kromatit üst kısma, diğer kromatit alt kısma çekilecekti. Yani zıt kutupları çekiliyordu. Ve buradaki çekilen her bir kromatit ise artık bir kromozom olarak nitelendiriliyordu. Yani normalde benim bir kromozomum vardı. Ben bunu tutup ikiye böldüm ve artık bunlar iki yeni kromozom olarak nitelendiriliyor. Dolayısıyla metafazda sabit bir şekilde ekvatoral düzleme diziliyordu. Sabit bir şekilde 16 kromozomumuz olmuş oluyor. Fakat anafaz evresinde ise kromozomları kromatitlerine ayırdığımız için ve bu kromatitler artık bir kromozom olarak nitelendirildiği için anlık olarak iki katına çıkıyor. Dolayısıyla 32 kromozom vardır diyebiliriz. Yani Berfin'in cevabı doğru olmuş oluyor. 18. sorumuzda enzimatik bir tepkimenin hızında meydana gelen değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Reaksiyon hızını vermiş bize. Bu reaksiyonu yorumlamamızı istiyor. Şimdi birinci öncüle bakacak olursak üçüncü zaman aralığında ürün miktarı azalır. Şimdi ilk önce şöyle bir yorum yapalım. Reaksiyon hızı artarken veya reaksiyon hızı sabit kaldığında aynı zamanda reaksiyon hızı düştüğünde de ürün oluşur arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, hızı artarken diyelim ki 5 tane ürünüm oluştu. 5 tane ürünüm oluştu. Aynı zamanda reaksiyon hızım sabit kaldı. 10 tane ürünüm oluştu diyelim bu kısımda. Çünkü daha fazla bir alanı kaplıyor. Yine 3. zaman aralığında da 5 tane ürünüm oluştu. Şimdi buradaki reaksiyon hızının düşmesi reaksiyonun gerçekleşmediği anlamına gelmiyor. Yine reaksiyon gerçekleşiyor fakat daha az bir miktarda ürün oluşacaktır. Ürün miktarı azalmaz. Ürün oluşacak fakat daha az bir miktarda ürün oluşacaktır diyebiliriz. İkinci öncüde bakacak olursak ikinci zaman aralığında reaksiyon gerçekleşmez. Reaksiyon hızının sabit kalması demek reaksiyon gerçekleşmediği anlamına gelmiyor. Eğer bunu sıfırda göstermiş olsaydı o zaman reaksiyon gerçekleşmez diyecektik. Fakat şuradaki rakam vererek söylersek şurası 0 olsun, şu nokta, şu noktada atıyorum 100 olsun. Dolayısıyla yüzlük bir hızla sabit olarak bu reaksiyon gerçekleşiyor ve Sabit bir oranda gerçekleşiyor. Dolayısıyla gerçekleşmez diye bir şey kabul edemeyiz. Her 3 zaman aralığında da ürün miktarı artar. Kesinlikle öyle. Az önce de söylediğimiz gibi. Hatta şunu şu şekilde düşünebiliriz. Mesela bir arabayla gidiyoruz, 0 kilometre hızdan 100 kilometre hıza kadar çıktık. Reaksiyon hızını bu şekilde düşünelim. Bu gittiğimiz 100 kilometre hıza kadar çıktığımız zaman aralığında bir yol kat ediyoruz. Bu kat ettiğimiz yol bizim ürünümüz olsun. 100 kilometre hızla hızımızı sabit bir şekilde arabada sabit bir şekilde yol alıyoruz diye düşünelim. Yine burada da yol kat ettiğimiz için ürün oluşacaktır diyebiliriz. Aynı zamanda duracağız diyelim. 100 kilometre hızdan 0 kilometre hıza kadar hızımızı düşürdük. Dolayısıyla yine bu süreçte bir miktar yol kat edeceğiz. Dolayısıyla bu şekilde düşünerek daha kolay bir şekilde çözebiliriz. Her üç zaman aralığında da yine ürün oluşacaktır. Kesinlikle durma gibi bir şey söz konusu değil. Eğer sıfırda değilse buradaki grafik. 19. sorumuzda mantarlar ile bitkilerde özelliklerinden hangileri bakımından farklılık bulunur diyor. Mantarlarla bitkiler arasındaki farkı soruyor. Öncüllerimize bakacak olursak depo polisakkaritlerin çeşidi. Evet, farklılık gösterecektir. Mantarlarda glikojen şeklinde fazla glikozun depolanması söz konusuyken bitkilerde nişasta şeklinde depo edilecektir. Farklılık var. İkinci öncülde hücre duvarının yapısına katılan molekülün çeşidi. Evet, her ikisinde de hücre duvarı var fakat mantarların kitin yapılı bir hücre duvarı varken bitkilerin selüloz yapılı bir hücre duvarı vardır. Yine farklılık vardır. Sahip olduğu organel çeşidi yine farklılık olacak. Evet, ortak organelleri de vardır. Mesela mitokondri gibi, ribozom gibi veya endoplazmik retikulum gibi bu organeller ortak olarak bulunacak. Fakat bitkilerde biliyoruz ki plastitler bitkilerde bulunur fakat mantarlarda, hayvanlarda bulunmaz. Plastit dediklerimiz nelerdi? Kloroplast, kromoplast, lökoplast dediğimiz organellerdir. Dolayısıyla bunları da göz önünde bulundurursak organel çeşidinde de farklılık bulunur diyebiliriz. Beslenme şeklinde de tabii ki de farklılık vardır. Mantarlar heterotrof canlılardır. Yani besinlerini dışarıdan hazır olarak alacak olan canlılardır. Fakat bitkiler ototrof canlılar, kendi besini kendisi üretecek. Dolayısıyla bu bakımdan yine farklılık bulunacaktır. Yani bütün hepsinde farklılık bulunur diyoruz.
Son sorumuzda bir kalıtım sorusu diyebiliriz. 4 erkek kardeşten alınan kan örneklerinde anti-A, anti-B ve anti-D damlatıldığında oluşan çökelme sonuçları tabloda verilmiştir diyor. Bu kardeşlerin anne ve babalarının kan grubu genotipi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diyor. Şimdi birinci çocuğa bakacak olursak ve ilk önce şunu söyleyelim. Eğer çökelme varsa o kan grubuna sahip, çökelme yoksa o kan grubundan yoktur diyeceğiz. Yani birinci çocukta A kan grubunda A'da bir çökelme var. Aynı zamanda D'de çökelme var. Dolayısıyla bu çocuğun kan grubu A pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü D'de çökelme varsa eğer pozitiflik, anti-D'de çökelme yoksa negatif olarak söylüyorduk. İkinci çocuğun kan grubu nedir peki? 0 negatif olacak. Çünkü hiçbir tanesinde çökelme bulunmuyor. Üçüncü çocuğun kan grubuna bakacak olursak da A kan grubunda bir çökelme yok, anti A'da bir çökelme yok. B'de ve D'de çökelme var. Dolayısıyla bunun da kan grubu B, B pozitif olarak söyleyebiliriz. Dördüncü çocuğun kan grubu ise hem anti A'da hem anti B'de çökelme var. Fakat D'de çökelme yok. Yani A, B negatif olarak bu çocuğun kan grubunu söyleyebiliriz. Şimdi buradan yola çıkarak anne ve babanın kan grubunu bulmamız çok da zor değil. Çünkü hem A var hem de B kan grubu var. Demek ki bu çocuklar A ve B kan gruplarını annesinden ve babasından ayrı ayrı alacaktır. A ve AB kan grubuna sahip olmayacak ama bu anne baba. Çünkü eğer öyle olmuş olsaydı AB kan grubu, direkt olarak şu şekilde söylüyorum. AB kan grubu olmuş olsaydı buradaki sıfır gelmeyecekti. Eğer çocuklarında bu sıfır kan grubu gözleniyorsa kesinlikle annede ve babada bu sıfır kan grubunu barındıracaktır. Ve AB kan grubu şu şekilde AB kan grubu gözleniyorsa eğer hem annede hem de babada bunlardan bir tanesi bulunacaktır diyebiliriz. Kan grubu olarak bunları söyleyeceğiz. Bir de RH faktörünü sormuş bize. Hem pozitiflik hem negatiflik var. Demek ki anneden de babadan da ben bu küçük R'leri alacağım. Biliyoruz ki negatif olması çekinik özellik gösteriyordu. Pozitif olması baskın, yani büyük R'de gösteriliyordu. Buradaki çocuklarda negatiflik olduğu için Yani küçük r küçük r olduğu için bu küçük r'lerden bir tanesini anneden bir tanesini babadan alacağım kesin. Bir de pozitiflik var. Bunların da şekilde yazarız. Babanın veya annenin büyük R olduğunu söyleyebiliriz. Bir tanesinde kesinlikle büyük R var. Ama diğeri için mesela küçük r küçük r de olabilir. Büyük R küçük r de olabilir. Bunun için çok bir şey söyleyemeyiz. Ama bir tanesinde kesinlikle büyük R vardır. Diğeri küçük r küçük r de olabilir. Büyük R küçük r de olabilir. Şimdi cevaplara bakacak olursak A0 dedik, B0 dedik. Başka ne var? A0, B0 burada var. Şimdi büyük R büyük R de olabilir dedik ikisi için ya da büyük R küçük R de küçük R küçük R de olabilir dedik. Ama eğer ikisinde büyük R varsa bu çocuklarda negatiflik kan grubunu göremeyeceğiz. Dolayısıyla büyük R büyük R olamaz. O yüzden cevabımız A şıkkı olmuş oluyor.